AtaDoğan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ya sıkıntı baba ya. Yani böyle ee, ortalık yerde hakikaten problem. E siz şey biliyorsunuz mu? Umur ormana sıçtı kamp videosu çekerken.
Ya onu söyledi abi çok iyi ya.
Haberiniz var mı? Bak bir de benden dinleyin.
<laughs>
Saat dört. Orman şimdi geceleri nasıl oluyor? Yaz olduğuna bakmayın. Hiç problem yok. Şimdi videoda bu yok. Ben size olmayan kısmını anlatayım bunu. Ne ziyası lan? Git sor Umur'a. Abi. Sa Gidin ormana bakın, kalıntı duruyordur.
Gidin ormana bakın amına koyayım.
Abi. Saat dört. Şimdi çadır böyle flat white özelliği var çadırın, tamam mı? Kapatıyorsun, yorgan gibi oluyor ya. Hiçbir soğuk moğuk almıyor tepeden. Gece de sıcak oldu, ben bunu açtırdım. Çadırın kenarlarında sineklikler var, oradan hava alıyor. Boyuna. Rahatlıyorsun böyle, bayağı bir keyfin, halin vaktin yerinde oluyor. Bu ibne gece dörtte uyanıyor. Üşümüş. Siz Umur'un tuvalet olayını biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? Umur günde beş kere sıçar. Beş kere bak, kılçıksız. Dört tane baba çatar böyle gelir. Ya her yemekten sonra ibne bu yüzden askere gitmemeyi düşünüyor yani. Ee, şey askerde şey yapacak hali yok. Yemeği yediği gibi geliyor bunun tuvaleti. Komutanım içtimada işte ben bir ye sıçayım geleyim diyecek hali yok. Askeriyede öyle bir düzen yok amına koyayım. Askeriyede bir kere sıçabilirsin, iki kere sıçabilirsin. Neyse gitmiş şimdi ormanın bayağı bir gidiyorsun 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 gidiyorsun. Uzakta yani yürümen lazım. Tuvalet var aslında ormandan çıktıktan sonra. Ormanı bitirince. Bir, ama yürümen lazım.
Ama uzak herhalde değil mi?
Uzak.
Ya yürümez ki. <laughs> Siksen yürümez.
Bu orospu çocuğu gece uyanıyor. Tuvalete gitmek tabii gecenin bir vakti o saatte zor. Orospu çocuğu ağacın dibine sıçmış bir de ya. Almış yanına bir paket ıslak mendil, bir paket ıslak mendil almış, gitmiş ağacın dibine sıçmış ya.
Abi yakın mıydı?
Böyle bir mantık var mı abi? Lan hayır, işin daha büyük kötüsü gitmiş ağacın dibine sıçmış orospu çocuğu sonra geldi benim yanıma yattı.
Ay o ellerle.
Bilmiyorum o elle yani temas etmedi ki, el ele tutuşmadık da yani.
A- Hayır elini kim yıkacak ya? Birinin su tutması lazım. Tutmadığı için yıkamamıştır.
Abi yok vallahi bir...
Islak mendille silmiştir belki.
Ya zaten Umur götünü yıkamadığını beyan etmişti ya burada.
Şıp şıp yapmıyordu abi.
Evet, şıp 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 yoktu.
Yapmıyordu aynen.
Burada şıp yok.
Şıp şıp yoktu. Abi vallahi billahi ya. Abi midem kalktı. Ya kardeşim insanın doğasında yok mu bu ya? Neden miden kalkıyor ki? İnsanın doğasında var. Ama a, sabah sabah ağacı gördüm, ağaç sararmış da amına koyayım.
Orada bile kokar ya.
<laughs>
A,
Ağaç yok
O sinek
ağacın ağacın
olmuş.
o sinek mevzusu o boktan da olabilir abi ha.
Ağacın rengi beze atmıştı. Allah çarpsın. Ağacın dibi, ağaca baktım böyle ağaç amına koyayım yaprak dökmüş yaz ayında. Yemyeşilli yaprakları sararmış amına koyayım. Slovenengen gibi olmuş Windows ekran kartı şey görüntüsü gibi. Sormayın abi.
Bir de var ya tut- tutmuştur abi o. Bir anda hepsini bırakmıştır.
Vallahi bilmiyorum. Biz her gün ağaca sıçmıyoruz abi.
Ay.
Kardeşim biz de müptelası değiliz amına koyayım. O özellikle ağaç olsun diye beklemiyoruz. Bizim de öyle bekle. Biz de tuvalet, bizim de evimizde tuvalet var.
Özel, özellikle ormana gidiyoruz.
Abi video ne zaman? Haftaya e, cuma günü yayında. Doğal gübre. Ya kardeşim bunlar fosil olarak yarın öbür gün hepimize yakıt olarak geri dönecek. Belki Umur'un sıçtığı bokla eşini hastaneye götüreceksin göt. Yakıt olarak sana geri döndü mü?
Ya.
Tabii canım. Bunlar önemli şeyler. Agam transferler nasıl? Ya kardeşim futbol burada konuşmak istemiyorum. Twitter'dan fikrimi beyan ederim. Lakin Galatasaraylı kardeşlerime şunu söyleyeyim. Öyle takıma yıldızları toplayıp şampiyon olacağınızı zannediyorsanız bak öyle bir şey yok. Öyle olsa biz kimleri kimleri getirdik amına koyayım olmuyor yani.
<laughs> Doğru. Bu konuda haklı.
Naniler, Van Persie'ler amına koyayım getirmediğimiz adam olmuyor moruk. Önemli olan takım olmak. Burada futbol muhabbetine girmeyelim. Abi yayında ne oynayacaksın? Bilmiyorum, belki bir cezalı golf yapabiliriz bugün. Bir şeyler yaparız.
Abi.
E canım.
Aa.
Abi gerçi tarçın kalmadı.
Tam tarçın yemeği bu sefer karbonat amını sikeyim.
Tarçın. Abi bir şey söyleyeyim.
Anladım.
Ataberk abi.
Kezzap içelim amına koyayım. Sonuncu olan kezzap içsin.
Midede, midede kek yapacağız amına koyayım yavaş yavaş direkt.
<laughs>
Ataberk abi.
Ataberk abi. Evet canım.
Anam tarçını çöpe atmış ha.
Niye? <laughs>
Sabah beni sıçtı şey yok. Üçlü prizin hortumuyla üstüme düşmüş kablosuyla.
<laughs>
Kürşat oğlum bak üçlü priz falan demişken benim bu buzdolabının altı su içinde kaldı lan.
Baver,
Kusura bakma benim yüzümden ya.
Baver temizlemişti en son.
Ay oğlum. Bak bak sana.
Niye su kalmış?
Baver.
Açık mı kalmış kapağı?
Yok kapağı açık kalmamış bu ananı sikeyim hep ayağımız sağ. Oğlum.
Ne döktün abi sen oraya?
Abi o, o- he, orası hem kokar hem çürür ama söyleyeyim bak yer şey ya.
Oğlum. Hey yalıtımlı değil.
Halı.
Tamam o zaman o zaman o zaman yarın gel.
Evet yalıtım anası sikilir oranın. Yarın geleyim de ne yapabilirim ki ben oraya?
<laughs>
Allah ne sikimi yaparsan yap. Bunun bir klimanın şeyi bozuk herhalde, o oradan su akıtıyor.
Biz klimacı getirelim bence oraya.
Aa, klimadan akıtıyorsa evet.
Vallahi yarın ne sikimi yerseniz ye bunu düzeltin.
Tamam.
Ya burasının çünkü be...
Bize de Kürşat buzdolapçı lazımdı. Güzel.
Oğlum vallahi bak yani buzdolaptan değil oğlum, klimadan dolayı klima su akıtıyor.
Klimadan klimadan.
Çok fena su akıtıyor klima. Melih Gökçek'in fışkiyesi gibi.
Abi gerçekten yerin ağzını eder.
O mo- onun motoru vardı.
Vallahi.
O motoru çalışıyor değil mi?
Hangi motoru?
Pompası vardı onun ya.
O pompa çalışmıyor galiba.
Yok.
O pompadan akıyor çünkü.
O pompa çalışıyorsa pompadan akıyordu.
Chat aranızda klimacı var mı? Pompadan böyle benek benek akıyor ama altı görsen.
Klimacı varsa yarın alalım götürelim.
Tabii canım.
Agam sen kilo mu aldın arkadaşlar? Bakın. Ben olması gereken standart bir Türk erkeği ebatlarında olduğumu düşünüyorum. Şöyle bakarsanız omuzlar geniş, kanat vereyim şöyle.
Of of of.
Üü.
Maşallah maşallah.
Yani göbeğim göbeğim var.
Tek erkek.
Göbeğim var, bu depo amına koyayım. Yani göbeği olmayan adamın da amına koyayım bu arada.
Evet.
Aynen.
Artı bir, artı bir.
Bence de bence de abi.
Ya erkek adamın göbeği olur kardeşim.
Biz de erkek olduğum için zaten kiloluyum. Yoksa var ya of.
Of.
Mesela Kürşat sek erkek.
<laughs> Tek erkek, az erkek ama.
Alfa.
Kılçıksız erkek. Kamera aşağı. Ne yapacaksın Yusa? Bize, bize de mi patlatacağınız amına koyayım?
Ayıp lan, abinize de kaldırmazsın.
Vallahi ya.
Abi Ronaldo gelecek. Gelir kardeşim. Gelir. Gelir.
Bak şu an uçakta uçakta
Yolda şu anda
Yolda
yiyecek.
uçuyor.
aradım aradım uçaktaymış.
Uçağa kalkmış.
Dedi ki I love Galatasaray dedi. Galatasaray is the best club in the world dedi amına koyayım. Yani e, tweet atmış, demiş ki Galatasaraylı olunmaz ki Galatasaraylı da olur. Hatta bir beyanı var. Benim diyor damarı kes diyor, kan diyor sarı lacivert sarı kırmızı akıyor diyor amına koyayım. Babasının babası Ronaldo'nun bizzat kendi dedesi e, Galatasaray'ın icra kurulu başkanıymış. Evet, o yüzden Galatasaray'la ekstra, tabii ekstra bir sempatisi var.
O derece miymiş? Oha.
Tabii Gaz neden yedi numaralı formayı giydiğini bilir misiniz Ronaldo'nun Manchester United'da falan?
Neden abi?
Çünkü Ronaldo'nun ee, bilhassa baba tarafı Antalyalı.
Ha siktir be abi.
Tabii o yüzden yedi numaralı formayı giyiyor. Tam bir Antalya aşığı. Yazında Antalya'ya tatile giderim diye Galatasaray'ı tercih etmiş. Geliyor yolda şu anda. Evet.
Vay be.